Arkadaşlar biz bugün cevizli fıstık yapacağız.
Ne yapacağız?
Cevizli fıstık pasta.
Kurabiye.
Kurabiye yapacağız biz bugün.
Bugün cevizli kurabiye yapacağız.
Evet.
Neler var? Say bakalım malzemeleri.
Bu kum.
Kum mu?
Hı.
<laughs> Un.
Bu un.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün yapıyorduk.
<laughs> Cevizli kurabiye.
Cevizli kurabiye yapıyoruz. Hepsini.
Evet, hepsini koy. <laughs>
Aa, şimdi döküyorum.
Dök bakalım. <laughs> Tamam. Şimdi Hindistan cevizi. Şimdi granül kahve bir tatlı kaşığı.
Hı, şimdi.
Hı hı, hepsini hepsini evet.
Hepsini mi?
Sonra nişasta.
Hepsini.
Hı hı.
Şimdi bu.
Şimdi dikkat et yavaş. Hı. Şimdi yumurta.
Hepsini.
Hı hı. Aferin sana. Çok iyisin.
Bu.
Hı hı. Yap yap, çok güzel yapıyorsun. Altına bir bez sereyim istersen, o kaymasın. Sen en çok neyi yapmayı seviyorsun?
Hamur.
<laughs> Hadi yoğur güzelce. Kurabiye bence çok güzel olacak.
Hı hı.
Neden biliyor musun?
Neden?
Sen yapıyorsun diye.
Hı hı.
Şimdi küçük toplar yapalım.
Dur.
Duruyorum. Hı, küçük toplar yap.
Hı.
O çok büyük oldu bence. Hı, o iyi.
Sonra da bunun üstüne bir şey dökeriz.
Ne dökeceğiz?
Bilmem.
Sürprizli bir şey. Sen iyice toplarını yap şimdi.
Oldu.
Tamam. Hepsinin üstüne koymadın ki. <laughs>
Neyse. Bu benim için.
Neyse. Küçük yaptın galiba onu.
Hı hı.
İyi mi?
Hı hı.
Tamam.
Küçük.
<laughs>
O. O, bu daha çok büyük.
Oldu oldu.
Büyük. Bu oldu.
E anlat bakalım.
Evet, şimdi biz hamur yapıyoruz. Yuvarlaklıyoruz.
Hı, yuvarlaklıyoruz.
Hı hı.
<laughs>
Üstüne yani pembeli krema yapacağız.
Pembeli krema.
Hı.
Hayır, üstüne bunun ceviz yapacağız.
Hı. Ondan sonra koyuyoruz.
Keşke tarçın da koysaydık biraz. Koysak mıydık? Unuttum ama. Neyse, bu da böyle olsun.
Ay bak bunların üstüne
Üstüne. Ama sen bak o topu güzel yapmamışsın.
yaptık.
Hı.
Bu büyük.
Çok güzel olmuş.
Şimdi sizin için büyüklerini yapıyorum.
Yok, büyük yapmana gerek yok. Hepsi küçük de olabilir.
İyi. Şimdi buralarına.
Biraz aralıklı koy da yapışmasınlar.
Allah.
Çok çok yuvarlak yapman gerekiyor.
Hı. Tamam.
Tamam. Sen şimdi kaç yaşındasın? <laughs> Söylemeyi bilmiyor musun? Bu kaç?
Üç. Ben bu daha çok büyüküm.
Ha, üç yapsana. Bu taraftaki doğru.
Hayır bak ben üç.
O kadar da olacaksın. Büyüyeceksin o zaman.
Ben daha çok büyüküm.
Çok mu?
Hı hı. Oldu.
Bence de.
Hı hı. Ay.
Olsun, düzeltiriz sonra.
Birazcık daha. Yok.
Şimdi öbür kısmını da yapalım mı? Ne dersin?
Dur bir dakika. Ha. Onu üstüne bak. Böyle açayım.
Hı hı.
Sonra üstüne bir şey dökeyim.
Ne dökeceksin?
Ondan dökeceğiz.
Yok aşkım, onun üstüne yapacağız. Göstereceğim sana ben. Kaldır. Şimdi cevize batır. Bakalım. Koy şimdi. Ya bence çok tatlı olacak bunlar. Biraz bastır üstünden, cevizli yerden. Böyle bak. Böyle yaparsan. Hı. Şimdi öbürünü yap bakalım.
Hı.
Hı hı.
Şimdi yağ.
Yumurta. Hı hı.
Şimdi bak.
Ceviz. Şimdi koy. Tamam, tepsiye. Cevizli yerinden biraz bastır üstüne. İki, üç parmakla. <laughs> Tamam. Çok uğraşmana gerek yok. Şimdi öbürü.
Ay mi?
Yok, elin değil. Tamam. Tamam. Tamam, koy öyle, bastırma bence sen. Tamam.
Fırına koyabiliriz.
Koy, onu da tepsiye koymadın.
Ben Ben şimdi bunu fırına götüreceğim.
Kaç?
Fırına koyacağım.
Kaç dereceye?
yirmi doksan derece.
<laughs> yüz yetmiş.
Şimdi ben bunu fırına koyacağım.
Fırına koyacağız. Pişecek. Sonra ne yapacağız?
Diyeceğiz.
Evet.
O ona olacak.
Onları da yapacağız.
Sonra ay,
Bunların pişmiş halini gösteririz, tamam mı?
ben önce bunu fırına koyayım senin fırınına.
Tamam, arkadaşların seni izliyor şimdi. Beğenirler mi?
Hı hı.
Tamam.
Onlar da gelince yer, yiyecekler bir tane.
Bir tane.
Hı hı.
Tamam.
Önce şimdi
Birazdan görüşürüz. <laughs>
görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi biz bu, şimdi annenin fırına götüreceğim ben bunu.
Ay ki senin fırının olmuyor mu?
Oluyor ama çalışmıyor.
Hadi. Uf, bozuk mu yoksa senin fırının?
Hı.
Tüh, neyse benim fırınım.
Annenizle bir hamur yapıyor musunuz? Yorumlara yazın. Görüşürüz.
Ya sen bunu nereden öğrendin?
Ele bak. Elime bakayım mı?
Hayır. Yaramazlık yapıyorsun.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bunu şimdi böyle şimdi çiçek gibi koyacağım anneme.
<laughs>
Herkese. Şimdi ben bunu böyle yapıyorum.
Bunun yanına kahve de çok güzel olur.
Evet. Ama çiçek olmadı.
Çok güzel oldu.
Ama burası
Biraz aralık ver. Evet.
ama diye çubuğu yok.
Hı? Biraz yaklaştırayım mı size?
Hı hı.
Harika gözüküyor.
Yorumlara yazın, görüşürüz. Bunu biz aletle yiyeceğiz.
Neyle?
Aletle, aletle yiyeceğiz.
Afiyetle.
Afiyetle yiyeceğiz. Eline sağlık.
Senin eline sağlık.
Senin eline sağlık. Hepsini ben mi yiyeceğim?
Görüşürüz. Çok güzel oldu. Bir öpücük at bakalım.
Hepsini ben mi yiyeceğim anne? Beraber mi yiyeceğiz senin?
Beraber.
Görüşürüz. Yorumlara yazın. Görüşürüz. <laughs>
Anneciğim bu Barbie'lik bir şey değil ki. <laughs> Liza.
Barbie'ler yapar bunu.
<laughs> Ya Liza ya.
Ben Barbie'yim.
Ay iyi tamam hadi Barbie ol. Çektim.
Hmm.
Şişko Barbie seni.
Şimdi bunu ben masama götüreceğim.
Hı. Neden?
Çünkü
Bir tadına bak bakalım, beğenecek misin?
tamam.
Güzel mi?
Hı hı.
Eline sağlık.
Evet, sağ.
E sen yaptın. Afiyet olsun sana.
Sen de değil mi?
Güzel mi? Beğendin mi sahiden?
Hı hı. Sen de dene.
Deneyeyim bakalım. Hmm. Harika olmuş. Sahiden harika olmuş.
Hı. Tak.
<laughs>
Başardık.
Evet, çok iyi yapmışsın bence bunu.
Hı hı.